Selam YouTube. Bugün abime kışkırtma çekeceğim. Haberi olmayacak. Şimdi Discord'da aktif. Gelin beraber gidelim şimdi. Şimdi yazıyorum. Abi gel video çekelim diye. Lan caps açıkmış. Bir şey olmaz. Ama aktif şu anda. Böyle olduğunda aktif oluyor. Arıyor. Abi video çekelim mi? Ne dersin?
Çekelim.
Tamam. Ben daha başlatmadım kaydı. Gel beraber başlatalım.
Tamam, ben Craftrise'e giriyorum, başlatırız.
Tamam. Arkadaş şey davet at.
Evet. Tamam, atayım, bekle. Uzun zamandır da video çekmiyoruz yemin ederim.
Görüşmeli nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi, hiç mezuniyetim vardı. Mezuniyete gittim öyle işte. Klasik.
Anladım.
Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de öyle video çekelim dedim.
Tamam.
Ama işte sen kötü oynuyorsun ya.
Ben kötü mü oynuyorum?
Evet. Ne bileyim, biraz böyle çok kötü oynuyorsun aslında sen, biliyor musun?
Allah Allah, ben kötü mü oynuyorum? Bak sen şuna.
Evet.
Ben kötü oynuyorum.
Gerçekten çok kötü oynuyorsun. Neyse hadi oynayalım ya, ben böyle böyleleriyle oynamıyorum ama neyse hadi oynayalım.
Vah vah, amına koyayım kötü. Allah Allah. Dur bir dakika ben.
Hadi hadi sana harçlığım olsun hadi.
Harçlığım mı? Çocuğa para veriyor sanki.
Hadi hadi ağlama hadi.
Şöyle hemen Bedwars double iki kişilik başlat.
Neredesin? Bakayım bir. Neredesin?
Parkurdayım.
Gel bir yanıma.
Tamam, geliyorum.
Bu sen misin?
Evet, bu benim.
Karakterim bok gibi bu arada.
Ha, sen çok biliyorsun. Senin karakterin daha normal.
Karakterim bok gibi. 1 TL'ye mi aldın? Ne yaptın? Iy.
RC ile aldım ben bunu, ağla.
Ya RC'de neymiş? İstesem kendim alırım ya.
Al tamam.
Dur lan dur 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 dur.
Videonun kaydını başlatacağım mı bugün?
Gel başlatalım. Gel. Selam YouTube, bugün abimle oyun oynuyoruz.
Oo.
Evet.
Yaşasın. Tamam şimdi.
Ama arkadaşlar o çok kötü oynadığı için.
Aynen, ben çok kötü oynuyorum. Ağlayacağım şimdi.
Abi bir git ya. Üf, sen niye aldın takıma ki?
Allah Allah.
Ha, ben baka girdim.
İşin gücün toksiklik anca. Adamlarla da makro yok öyle. Arkadan makro açtığını biliyoruz zaten.
Ney, ben makro mu açıyorum?
Evet, makro olduğunu bütün arkadaşlara söylüyorum.
Oğlum zaten bütün videolarında ben varım. Arkadaşlara söylesem bile ben yanında olurdum.
Ya ne diyorsun sen ya?
Evet, bütün videolarında ben de çekiyorum.
Yo, bundan sonra Hamza ile çekeceğim. Videolarında olmanı istemiyorum. Çok kötü oynuyorsun.
Ha, ben kötü oynuyorum. O zaman ay çok üzüldüm amına koyayım ya.
İstemiyorum seni artık ya. Zorla mı?
Tam isteme beni.
İstemiyorum. Tamam mı?
Oğlum ne bağırıyor? <laughs>
Önüme bir anda çıktı da korktum.
Allah Allah, bu çocuğa bugün bir şeyler oldu. Garip ama. Tabii tabii.
Ne garibi ya. Allah Allah. Ya gıcıksın, seni istemiyorum artık.
Ben gıcığım.
Evet.
Peki tamam, öyle olsun.
Ben seninle arkadaşlık yapmak istemiyorum.
Ben seni arkadaşlık yapmak istemiyorum. Lan senin Türkçen yok lan velet.
Seninle arkadaş olmak istemiyorum. Velet derken ne diyorsun? Aynen, kim velet?
Sen.
Aynen. Zaten bok gibi oynuyorum. Bak hemen öldün.
Allah Allah. Tek başıma 4 2 kişiye daldığım için olabilir mi?
Bak şimdi ben ikisini de alıyorum. Hazır mısın?
Ha, al ben.
Aldım.
Ha, bayağı aldım.
Aldım, gördün mü?
Bana kötü diyene bak ya. Allah Allah.
Ya çok kötü oynuyorsun. Allah Allah. Zor sana.
Kes lan.
Sen kes lan. Sana ne oluyor? Yükselme hemen.
Ne diyorsun lan?
Sen ne diyorsun lan?
Oğlum konuşma lan velet.
Velet aynen kardeşim.
Ben seninle mi uğraşacağım amına koyayım? Allah Allah.
Ya kes sesini ya.
Ben seninle uğraşamayacağım Memo hadi.
Ya bu kadar kötü oynadığını arkadaşlara söylüyorum. Bok gibi oynuyorsun, anladın mı?
Memo seni maç sonu PvP'ye çağıracağım, tamam mı abicim?
İkisini de aldım bak, bunu yapabildin mi sen?
Niye acaba? Canlarını ben azalttığım için olabilir mi?
Yok. Yankılı. Ya sen takımdan çıksana, sen niye oynuyorsun benimle? Hayır, onu söylüyorum sana. Niye benimle oynuyorsun? Girdim.
E sen çağırdın.
Ağla girdim. Ağla kudur.
Sen çağırdın. Sen çağırdın.
Kudur. Kudur.
Sen çağırdın.
Kudur. Ben çağırdım değil mi? Bak şimdi ne yapacağım.
Kırsınlar lan yatağımızı.
Tamam kırsınlar.
Senin gibi botla oynamak istemiyorum. Adamlar da geliyor zaten, kırsınlar.
Tamam gelsinler kırsınlar, çok da umurumda değil zaten.
Lan harbi geldiler, bir dakika. Yatağımız kırılmasın. O başka, bu başka. Lan! Hayır!
Ne kırsınlar ya, tamam ben salıyorum.
Bak senin gibi ezik hemen öldü, gördün değil mi?
Ne tamam aynen.
Ya siktir git ya. Hı. Gel buraya gel, bana bak bana. Gel gel buraya gel.
Neden lan sen?
Sana bir şey söylemem lazım.
Ha.
Kışkırtmayı beğendin mi? <laughs> Arkadaşlarla beraber sana bir kışkırtma çektik. Gel özür dilerim.
Oğlum.
Sen çok güzel oynuyorsun.
Eyvallah.
Özür dilerim.
Lan! Karşıda benim skinimi kullanan bir tane adam var.
Özür dilerim.
Tamam bir şey değil.
Hadi gel bu maçı da oynayıp kapatalım.
Maç oynayalım tamam.
Video uzamasın hemen. Şimdi yatağı kaplayıp bitirelim hatta.
Yatağı kaplayıp yine bitiriyordum.
10 dakikayı geçmesin. Arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Ya siz bana nasıl böyle bir hainliği yaptınız ya?
<laughs> Arkadaşlar bu arada gerçekten makro ehem. Ya hak lan! Kırdım!
Helal. O, bu arada makro değilim. Bu velet şaka yapıyor.
Evet bu arada ben böyledim arkadaşlar. Arkadaşlar biz çok salakız biliyor musunuz?
<laughs> Salak kız ne ya?
Biz çok salakız. Arkadaşlar oyun oynamayı bilmiyor dediğim adam yani oyunun kitabını yazmış biri olduğu için şu an biraz utandım.
Bir şey olmaz, büyüyünce geçer.
Evet büyüyünce geçer biliyorum. Ve yönüm yok arkadaşlar. İntihar ediyoruz. İntihar etme. Blok!
Ben yol çekmiştim ama sanki çapraz oradan gelebilirim.
Boş ver. Hadi gel videoyu kapatalım Baba Piro.
Tamam ama bir dakika, önce şunu yapmam lazım.
Ve arkadaşlara söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Bu arada haberi gerçekten yoktu arkadaşlar. Var mı haber? Haberim var mıydı?
Oğlum bak, sabah yeni kalkmışım, Memo bana yazıyor. Gel video çekelim diye. Ben dedim ki Allah Allah dedim. Bu çocuk normalde beni böyle erken aramaz dedim. Erken aramaz dediğimde beni 7 saat, saat 7'de falan arıyordu bu çocuk.
Evet. Evet arkadaşlar ve o biraz geç kalkıyor. O yüzden.
Ben biraz geç kalkıyorum ve dün mezuniyetim vardı benim.
Evet arkadaşlar, bu gece içmiş böyle 7 tuborg hem.
Hey! 7 tane tubok abart.
Lan bu uçuyor. Hayır, ben bakla değilim.
Kazakistan. Dur bir dakika.
5 GPS'le uçurdum adamı. Niye? Arkadaşlar kapatıyorum yalnız. Abim nerede?
Ne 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 ne.
Evet burada. Ve arkadaşlar Cuguli'miz de burada. Sizi Cuguli ile tanıştırayım. Bu Cuguli.
Lan Cuguli. Hayır o benim.
La git be. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben Cuguli'yi yakalamaya gidiyorum. Bay bay.